Elimizdeki kaynak Ekrem Hayri Peker'in 1930-1960 yıllarında Bursa'da Eğlence Hayatı adlı kitabı. Burada amacımız aslında şu, bir şehrin 30 yıllık sosyal dönüşümünü eğlence alışkanlıkları üzerinden okumak. Ve size şöyle bir soruyla başlayayım. Bir stadyumda deve güreşi düzenlenmesini engelleyen şeyin futbolculara tetanos bulaşma riski olabileceği aklınıza gelir miydi?
Hiç gelmezdi herhalde.
İşte Bursa'da bu yaşanmış. Bu gibi hani inanılmaz detaylar üzerinden o dönemin Bursa'sına, gelenekselle modernin çarpışmasına şöyle bir yakından bakalım diyoruz.
Kesinlikle. Bu dönem, yani 1930'dan 60'a giden o yıllar, Türkiye'nin kendini gerçekten yeniden inşa ettiği bir zaman dilimi. Elimizdeki kaynak da Bursa özelinde bu büyük dönüşümün bir mikro tarihini sunuyor.
Evet ve en ilginç bulgulardan biri bence şu, 1955'te açılan Kültür Park. Bu sadece bir park değil aslında. Bu şehrin eğlence anlayışını o dönemin modernlik kalesi sayılan İzmir'i model alarak tepeden tırnağa değiştirme projesi.
Vay canına.
Yani eğlence bir anda devletin bir sosyal mühendislik aracı haline geliyor.
Sosyal mühendislik aracı dedin, bu çok iddialı bir tanım. Hadi o zaman biraz daha derine inelim. Şimdi kaynakta 1930'larda Selim Sırrı Bey'in bir gözlemi var. Bursa'daki kahvehanelerin tıklım tıklım dolu olduğundan, gençlerin orada boş oturduğundan yakınıyor. Bu sanki değişimin başlangıç noktası gibi, değil mi?
Aynen öyle. O şikayet eski sosyal düzenin bir fotoğrafı aslında. Kahvehane erkeklerin domine ettiği, zamanın daha yavaş aktığı bir mekan. İşte Kültür Park projesi tam da bu kültüre bir alternatif olarak doğuyor. Anladım. Belediye Başkanı Reşat Oyal'ın büyük eleştirilere rağmen hayata geçirdiği bu park, içinde gazinosuyla, Luna Parkı'yla, çay bahçeleriyle bambaşka bir şey sunuyor. Bu şu demek, eğlence artık sadece erkeklerin kahvede vakit öldürdüğü bir şey olmaktan çıkıyor. Ailenle gidebileceğin bir yere dönüşüyor.
Tam olarak o. Açık havada modern bir aktiviteye dönüşüyor. Bu, şehrin zihniyetinde dev bir adım. Peki, devlet bir yanda böyle modern, makbul aile eğlencesi alanları yaratmaya çalışırken, madalyonun diğer yüzü de var tabii, halkın kendi eğlencesi, panayırlar. Kitapta Pınarbaşı'ndaki bayram yerleri anlatılıyor ki gerçekten inanılmaz.
Evet, özellikle de Ölüm Üstüvanesi diye bir gösteriden bahsediliyor. Silindir bir duvarın içinde hızla dönen motosikletler. Hatta ölümlü kazalar bile olmuş. İnsanlar bunu izlemek için para mı veriyormuş?
Kesinlikle. Bu, o dönem eğlencenin ne kadar vahşi ve filtresiz olabildiğini gösteriyor. Risk, adrenalin hepsi bir arada.
İnanılmaz.
Ama bu halk eğlencesinin tam zıttı bir dünyada vardı. Mesela 1932'de açılan Tayyare Sineması. Burası sadece film izlenen bir yer değil. Müzeyyen Senar gibi devlerin sahne aldığı, biletlerin cep yaktığı elit bir kültür merkezi.
Yani aynı şehirde.
Aynı şehirde hem ölümüne motosiklet izleyenler var, hem de Müzeyyen Senar dinleyenler. Bu size toplumun katmanları arasındaki o uçurumu çok net gösteriyor. Gelelim benim kitaptaki favori anekdotuma. 1958 yılındayız ve birileri Atatürk Stadyumunda deve güreşi düzenlemek istiyor. Buraya kadar her şey normal gibi. Ama Beden Terbiyesi Bölge Müdürlüğü'nün itiraz gerekçesi akıl alır gibi değil. Develerin basacağı çimlerden futbolculara tetanos bulaşabilir. Bu gerçek mi? Hem de sonuna kadar gerçek. Bu olay kulağa ne kadar absürt gelse de aslında dönemin bütün kültürel gerilimini özetleyen mükemmel bir metafor. Düşünün ki bir yanda yüzlerce yıllık geleneksel bir seyirlik var, deve güreşi, diğer yandaysa Cumhuriyet'in modern yüzünü temsil eden stadyum, futbol, hijyen gibi kaygılar.
Evet.
Gelenek ve modernite tam anlamıyla bir futbol sahasında karşı karşıya geliyor.
Peki sonra ne oluyor? Yapılabiliyor mu güreşler? İş valiliğe kadar gidiyor ve toplantıda harika bir çözüm önerisi sunuluyor. Futbolculara tetanos aşısı yapalım. <laughs> Harika çözüm gerçekten.
Yani bu uzlaşma çabası bile başlı başına çok anlamlı. Sonunda güreşler o stadyumda yapılıyor. Bu küçük olay aslında eskiyle yeninin bir arada yaşamak için nasıl yollar aradığını, bazen ne kadar komik görünen çatışmalar yaşadığını bize gösteriyor.
Özetle 1930-1960 arası Bursa, eğlence hayatı üzerinden bakıldığında aynı anda hem geçmişe sıkı sıkı tutunan hem de geleceğe koşan capcanlı bir yapıya sahip.
Bir anda kahvehaneler, ölümüne gösteriler,
Diğer yanda ise modern parklar, gazinolar ve Müzeyyen Senar konserleri. Aynen öyle. Ve bu kaynak size şunu düşündürmeli. Eğlence mekanları her zaman toplumun değerlerinin ve çatışmalarının birer aynasıdır. Dün stadyumdaki deve güreşi ve tetanos tartışması, bugün dijital platformlarda hangi içeriğin uygun olduğu ya da yapay zekanın sanatı tehdit edip etmediği tartışmasından özünde o kadar da farklı değil. Bu sizi de günümüzdeki eğlence alanlarının hangi görünmez kültürel savaşlara sahne olduğu üzerine düşündürüyor mu?